Başı pare pare hey, hey, dumanlı dağlar oy, duman eylenir mi hey, kar olmayınca oy oy. Merhaba arkadaşlar, bu derste sizlere bir Erzincan türküsü Başı Pare Pare Dumanlı Dağlar isimli Ali Yılmaz'dan alınmış, derleyeni de Osman Özdenkçi. Evet arkadaşlar, parçamız on bir sekizlik. Es, sol, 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 fa, mi, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do. bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki şeklinde ilerliyor arkadaşlar parçamız. Solfeje geçiyorum. Donanımda si bemol ikimiz var. Akordum si. Tempo olarak da sekizliği yüz otuz beş olarak göstermiş B P M'i. Es, sol, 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 fa, mi, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, mi, mi, re, re, do, mi, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, la, es, re, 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 do, si, re, re, do, do, si, do, si, la, si, la, do, do, si, si, la, do, do, si, si, la, si, la, la. Es, sol, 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 fa, mi, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, mi, mi, re, re, do, mi, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, la, es, re, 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 do, si, re, re, do, do, si, do, si, la, si, la, do, do, si, si, la, do, Do, si, si, la, si, la, la. Evet, solfejimiz bu şekilde. Şimdi gelelim süslemelere, nerelerde neler yapılabilir. Es, sol, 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 fa, mi, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, mi, mi, re, re, do, mi, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, la. Burada bir do, re, si, la yapabiliriz. İkinci portenin ikinci ölçüsü. Re, do, si, do, re, si, la, es, re, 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 do, si, re, re, do, re, do, si. Burada da gene do, re, do, re çarpmaları yapabiliriz. İkinci portenin sonundan bahsediyorum. Re, re, do, do, si, re, do, re, do, re, si. Es, re, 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 do, si, re, re, do, re, do, re, si. Es, re, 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 do, si, re, re, do, do, si, re, do, re, do, re, si. Yani son dört on altıyı re, do, do, si, re, do, re, do, re, si şeklinde. Do, si, la, si, la. Do, do, si, si, la, do, do, si, si, la, si, la, la. Gerisini de böyle bu şekilde notasyonda yazıldığı gibi tamamlayabilirsiniz. Bu da dediğim gibi çok orijinal, çok güzel bir türkü ve e, orijinal notaya sadık kalarak çalmak daha güzel olacaktır. Ufak tefek mi süslemeleri, si süslemeleri, do süslemeleri ve do re do re çarpmalı süslemelerle bu türküyü bitirebilirsiniz. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.